Dabbetül Ağız'la Deccal'in münasebeti nedir? Farklı şeyler. Dabbetül Ağız yerin altına çıkacak zaten. Dabbetül Ağız Mekke'deki kayadan, Eccad tarafından bir vaat Safa'nın altında. Eccad'a şey ilik nereden çıkacak? O, çık, çıkacağı çı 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 zamanı geldi mi öyle devrimler ki. Zemzem şey tavırsı. Zemzem tavırsı öyle kalmaz. Öyle devrimler ki. Yani, gidecek yani zemzem tavırsı. Hepsi gidecek canım. İnşallah. Hepsi Ve gidecek. De. Ya de. Kıyamet yakın oradan Dabbetül Ağız'ın kuvvetli rivayetler safa tarafıdır, Eccad tarafıdır. Hangisi daha kötü? Dabbetül sorun yok canım. <laughs> Dabbetül Arz diyor ki ve idâ veka'al kavlu aleyhim için çıkacak o. Yok. Karar günü geldiğinde ehracina <laughs> lehum dâbbeten minel arz Yerden bir mahluk çıkaracağım. <laughs> evet. Onlarla konuşacak. Aa, Allah'ın görevlendirdiği birisi o. La yukunun. İnsanlar Allah'ın ayetlerine inanmadıkları için damgalayacak. Kafiri damgalayacak o. Müslümana sıkıntı yani o görevli, yok. Görevli o. Deccal melun milleti kafir edecek. Kendine ilah diyecek. Ben Rabbim diyecek. Taptıracak. Harikuladelikler e, gösterecek. Hocam, sığınım Şerinden sığının buyuruyor. Onu çok önemli bir bela gelecek. Mehdi. Mehdi, işte bu Hazreti Mehdi. Bu kitabı yeni çıkarttık. Daha da piyasada yeni çıktı şu anda. Bunda 260 pardon, sayfa, güzel sayfa olduk. bunda var. Ben sordum, pardon. Mesih. Mesih, İsa Selam demektir. <laughs> evet. İsa Aleyhisselam ikinci kat semada, Miraç gecesi, Efendimizle görüştüğü evet. Bukhari hadisinde yedi kat sema geçer. Öbür peygamberlerle ruhaniyetleri misal aleminde bedene temessül etmişti. İsa Selam zaten haydır, bizim itikadımıza göre. E, öldürülmemiştir, asılmamıştır, diridir. Ama Kakti Süleyman Ateş mesela dedi ki oksijen yok orada nasıl yaşıyor? Ya şimdi bu oksijene bağlarsak işi zaten ne cennet ne cehennem e, o nerede bu nerede. Ben oksijen olan bir, bir gezegene yolladı canım. Yani şimdi bu iş bir din adamı böyle diyemez. Diyemez. Çünkü neden? Bu ayet hadiste sahihse inanırsın. Sahih değilse dersin ki zaten ayete haşa haşa denmez de. Hadiste de hüküm ifade eden bir tevatür varsa... Buna inanmak zorundasın. Bunu inkar ettiğin zaman da bunu ayetten, inkardan farkı kalmaz. Çünkü o zaman o da o kanaldan, sahabeden geldi. Yani Dan Brown ölmedi dedi. Öldü ölmedi dedi. İsa Aleyhisselam çarmıha girmedi. Yalnız İsa Aleyhisselam, Hazreti Mehdi bu kitap, Mehdi kitabı bunu şeye cevap yazdım. İşte ben Mehdi'yim diyenler, yüz hadis bana uyuyor falan diyenler. He işte ben ona cevap yazdım. Bir de iftira. İmam-ı Rabbani dedi ki bu yüzyılda gelecek. Bu kitabın kapağın arkası o zaman Mehdi'ni ilan etmiş 1028 de bir adam. İmam Rabbani de diyor ki o kadar çok imetli, evet. 1028 Hicri'yi konuşuyoruz. İmam Rabbani binin başında geldi. Diyor ki şimdi diyor 28 sene geçti diyor. E bu Davut hadisi var. İnne Allah ala rasi sene. Her yüzün başında gönderecek diyor. Men yuceddidu li hadmet Mücedditler yüzün başında gelir diyor. Başı demek ilk çeyrekle sınırlı. İlk çeyrekten sonra baş kalmaz. İmam Rabbani diyor ki bu dediğiniz adam diyor Mehdeviye fırkası Hindistan'da çıkmış. Bu dediğiniz adam diyor şu anda sene diyor 100 yılın başını 28 geçti. Daha bu yüzyılda gelmez. gelmez. Çeyrek. Şimdi 1431. Şu ana kadar gelmedi. Bu yüzyılda beklemesinler milletin malını mülkünü is israf etmesinler. Bir tane şehrin biri Filistin'de. Yani başına dediğiniz. Başı ilk çeyrektir. 25 senedir. Yüzün başı ilk çeyrektir. Eski takvime göre diyorsunuz. Eski takvime. diyorsunuz siz mesela. Evvel hala rasykül limiti seni efendimiz buyurdu bunu bu Davut hadisidir yüzün başı hicri Hayır, hesap mı? Hicri, hicri hesap. Evet. Hicri hesap. Canım o yüz yüz ona göre hesap ediliyor. K A e, Adnan ya. hoca o durumda olmuyor. Bin, o çünkü 1380'de evet. doğmuştur. Ya, ya şimdi bir de burada yazıyor doğum yeri Medine olacak hadis sahih Medine mi olacak? Kesin doğacağı yer Medine. Hasan'ın soyundan olacak. Şimdi o ben Seyitim demeye başlamış. Evet, Şecere olacak. bulmuş. Buradan biat yeri Mekkedir. Hacer-i Esved'le okuyacağı hutbeye kadar hepsini kaynaklarıyla Buhari'nin şeyhinden kaynak verin. Nuhayn İbni Hammad'ın kitabından. Buhari'nin şeyhi. Hani Buhari'den evvel yazı yoktu diyenlere de cevap olsun. Kitab-ül Fiten'i var. Ondan sonra imamlık yeri Kudüs'tür. İsim Mescid-i Aksa'da imam olsun da bakalım görelim. Mescid-i Aksa fethedilecek. Orada imamlık yeri ora. Fethi yeri Roma. Hükümranlık yeri bütün alem, cihan bir Amit muharebesi olacak şimdi o. Ami kovasındaki büyük savaş. savaş o Romadan önce o değil mi? O Romadan önce, önce. tam Romayı fethedemeden oluyor. Hı. Yalnız burada hepsi yazılıyor. Orada 900 küsur bin Avrupa sancakları geliyor. Ami kovasında büyük savaş vardır. Bizim Hatay'daki Ami kovası. Evet, şey Halep tarafından doğru başlar. O da neler olacağı hepsi orada yazılıyor. Şimdi o arada Hazreti Mehdi Roma'da falan 7 sene oralarda da İslam'ı yayıp da hakim edip kurarken Deccal çıktı. Haberini al. Deccal herkes bekliyor. Bütün hadislerle bekliyor. Deccal çıktı haberini alınca arkadan Müslümanlar perişan olacak Şam tarafı yani. O zaman Araplar az olacak diyor Efendimiz. Vel Arabu yevmeydin kalil ve cülluhun bir beytil maktis. Toplanın Kudüs tarafında toplanacak. Mehdi kalkıyor şeye geliyor. Dönüyorlar Deccal çıkmış diye. Bir kere bir yanlış haber var. İkizde hakikaten çıkmış oluyor, İspahan'da. Bu sefer bunlar Kudüs'e sığınıyorlar. Yani merkezi kurtaralım diye. Reccal çıktığı zaman her yeri Mekke, Medine hariç çiğneyecektir. 40 gün kadar bir zaman ama bir kuvvet verilmiş ona. Neler yapacak, neler yapacak. Bir tane adamı diyor, bu Müslüm hadisinde var. Adam, Efendimiz anlatıyor onu. Bir adama diyecek ki, milleti toplayacak bak şimdi ben bunu öldüreceğim, sonra dirilteceğim, o hala benim Rabbim olduğuna inanmayacak diyor. Adamı kestiriyor ki parçaya benim Rabbim olduğuna inanmayacak diyor. Adamı kestiriyor ki parça ayırıyor. Ondan sonra diriltiyor. Şimdi inandın mı ben sana? Şimdi daha iyi inandım Deccal olduğuna diyor o, o, zat. Niye diyor? E, hadiste bildirilmişti bunu da yapacağım da ondan deyince bu Hızır Aleyhisselam Hı. olduğunu şerhler söylüyor. Bu Hızır Aleyhisselam başına geliyor. Bütün teferruatı var. Mehdi'yi de sıkıştırınca Kudüs'te erzak giriş çıkış tıkanıyor. Ve bitmek üzere Mehdi. İslam yani, yani merkez İsa. bitmek üzere. Yani İsa. Yok. Mehdi başka. Ha, Mehdi, pardon, Mehdi, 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 pardon, Mehdi, Mehdi doğacak daha sonra. Mehdi illa bir yüz başında Mekke'de çıkacak. Bu sonraki iş. Daha var da bir daha yüzyılda olabilir. Yani yüzyılın başında çıkışına denk gelir. Biz şu anda diyelim ki 30 sene sonra doğsa bir dahaki yüzyılın başında 1500'ün başında 40 yaşında olur. Peki bu deccal çıktığında dünyada güneş batıdan doğuyor, mu? doğudan mı doğuyor? Yok mı doğuyor? daha batıdan tamam, doğuyor. O tövbe kapısı geçecek. kapanma dönemi. Yani. Artık şeytanın da işi bitiyor. O son. Ha, o son. Şimdi bu noktada ne olacak? İsa Aleyhisselam Şam'da Emevi Camisi'nde bu hadis Müslim'de de var. Fenzil İsebdü Meryem şarkıya dimeş beyza. Beyaz minarede <laughs> e, doğu tarafı Emevi Camisi'nin o minareye inecek. Oradan camide namazı kıldıracak, hutbe okuyacak. Yahudiler, Hristiyanlar herkes gelecek bizdendir diye. Hocam o hadisle nasıl geçiyor? Çünkü o zaman Emevi Camii yok. Yok o sırada. Ne zaman? E, hadis. Hadiste Emevi Camii demiyor. Biz Şan şimdiki adresi veriyor. Şarkıye Dimeşk diyor. Dimeşk'ın doğu tarafında, Şam Şam doğu tarafında. Şam'da. Dimeşkın. diyor. Şam merkezinin doğu tarafında. Dimeşk'ın. Domoskos mu ne diyorlar Şam'ın doğu tarafında Beyza diyor. Emevi Camii'si demiyor. Beyaz Minare beyaz diyor. Minareden. Şimdi orada bir de beyaz Doğruf minare var Emevi'nin haricinde var. Evet, evet. şehir kapısında. Derde evet. o beyaz minare. Oraya indikten sonra... Yalnız orada da... şey var, Hazreti Zeynep'in mezarı var, o da Beyaz Minare. Sayın Zeynep. Yok, o Beyaz Minare değil. Beyaz Kapalı minare. Çarşı var ya o da bir Kapalı Çarşı. Şimdi ileride. Emevi onun Camisi'nin Pekah Çarşı'nın beyaz. önce bir kısadır evet, boyu evet, da. Evet, evet. Orada Beyaz bir Minare var. Yani o Doğu cihetinde bir Beyaz Minare evet. olacak diyor o zaman. Oraya inecek. Ondan sonra orada Yahudiler, Hristiyanlar çoğu Müslüman olacak. Yani onun yettehidül milal kulla. Dinler teke yani, inecek. İsa Aleyhisselam Ümmet olarak gelecek. Bak peygamber olarak gelmeyecek. 12 bin peygamberin duası var. E ahir zaman ümmetine ümmet olsak peygamberine diye. Bu şerefe ermek için gelecek de bu İsa Aleyhisselam'ın yeniden peygamber olması anlamına gelmez. Nübüvvet dönemi bitmiştir. Bitmiş. İslam'ı yerleştirmek için gelecek. Şimdi bu diyalogçular yani Hz. Muhammed'e yardımcı olarak aa, gelecek. yardımcı, vekil. Hatta Mehdi imam olacak bu ümmetin şerefinden. Şimdi öğlen de oraya gelecek ikindi arası. İkindi İsa imam olarak ikindi, gelecek yani. İsa gelecek ikindi de Emre Hücağınca kendi kıldıracak. Mehdi yok orada. Oradan millet inandı. Bütün millet iman edecek. Hepsini tarif ediyor. Takkesini, bütün şeklini tarif ediyor. İsa budur diyor. Ondan sonra gelecek. Mehdi sabah namazına ancak geliyor Kudüs'e. Kudüs'te sabah kahmet getirilirken Hazreti Mehdi imam olacak ama muhasara altında Deccal'dan. O zaman girecek içeri. Girince saflar açılacak. O geldi diye. kadar geçecek. Hazreti Mehdi geri gelince Bu arada Deccal nerede? Eccal, şey, lüt kapısı. E, Dimeşk'ın Şam'da lüt kapısı var. Hala o kapı lüt kapısında. Mevzi lüt kapısı. Hadiste o da geçiyor. Onun üzerine İsa Aleyhisselam diyecek ki feyni aleke kıymet. Kahmet senin için getirildi. Tekrar ettim sen kıldır diyecek. İsa Aleyhisselam yeni bir peygamber olarak gelmediğini göstermek için Mehdi'nin cemaatine imam. Mehdi olacak o cemaat olacak. Çünkü Efendimizin vekili o zaman Mehdi'dir. Ehli Bek'ten o zaten o zat. Efendimizin torunudur. Hazreti Hasan'ın soyu olması kuvvetli ihtimal. Hasan ki terk etti halifeliği Muaviye'ye bir fedakarlık yaptı. Efendimiz onu haber vermişti. Bukhari hadisinde hutbeden onu sırtına alırdı. Küçük gelirdi. Bazen sırtına geçerdi hutbede. İnne Bu oğlum seyittir dedi. La la yuslu habibi fi eteyni azimeteyni minel İki büyük Müslüman grubu birbirine girecek. Bu çocuk halifeliği terk ederek ıslah edecek. Kanı durduracak bu yavrum demişti Hasan 3'ün. 13'ün o terk ettiği için onun torunlarından gelecek o. Dünya hakimiyetinin vaat edildiği. Ehli bekten yani. Bu zat dünyayı adaletle dolduracak. Şimdi İsa Aleyhisselam ondan sonra hemen namaz biter bitmez Deccal'ı gösterin bana diyecek. Lüt kapısına yönelecek. Deccal onu gördüğü zaman tuz suda eridiği gibi erimeye başlayacak. Kendiliğinden direkt erimeye başlayacak. Yok olacak. Ve yok olmuyor. Diyecek ki Namaz kılacağım, namaz kılacağım, kıyamet getireyim bilmem ne bir numaralar yapacak. Evvelce zaten ben peygamberim diye çıkacak diyeceğim. Sonra Rabbim diyecek. Bu noktada İsa Aleyhisselam diyecek ki benim bir mızrağıyla inceye kesin. Ben sana bir darbem var ben seni öldürmeden öyle kendi kendine bırakmam. Ne namazı? Rabbinde kime kılıyorsun diyecek. Ondan sonra onu geberteceği kesindir. Mütevatir üstünde. İsa intikamını İntik alacak yani. İsa Aleyhisselam onu Peki vesilecek. bu Barnabas İncil'i nedir? Yedi sene şunu bitirelim. Tamam, yedi ben. sene Mehdi yaşayacak ondan sonra. Beraber hareket edecekler. 7 sene sonra e, diyor dünyada bir tane kafir yok. Ama o anlatıyor hadisleri, dini. Bu Mehdi kitabında da, bu kasette de onlar var. Deccal'da o kadar olmaz. Bu Mehdi kitabının CD'sinde de çok. Yani dünyada ölümler olmayacak. Ömürler uzanacak. Bir nar, efendim koca şey gibi, deve gibi. Yani çok mahsuller, ürünler, bereketler. Dünya geçici. acayip bollaşacak. Ondan sonra 7 sene beraberlikleri var. Mehdi çıktıktan 40 sene sonra İsa Aleyhisselam'la beraberliği 7 sene. Mehdi ile İsa arkadaş olacaklar yani. Arkadaş olacaklar. Yalnız beraber istişare hareket edecekler. Zaten Mehdi'ye özel takviye gelecek. Mezhepleri de kaldıracak. Çünkü direkt Resulullah'ın halifesidir. Hüküm ona aittir. Artık mezheplerde kalmayacak. Hocalar çok düşman olacak diyor. Medine'deki en büyük alim bu dinimizi kaldırıyor diyecek diyor. Onu da öldürtecek diyor. Muhittin Arabi diyor ki fütuhatta en büyük düşmanı fıkıhçılar olacak. Çünkü dinimiz gidiyor, mezhebimiz gidiyor. Ya ulan Resulullah haber verdi bunu. Bu geldi mi, bu bitti. Yani sen bunu sürdüremezsin ki bu riyaset için yani. Makam mevkim gitmesin hesabında. Bu yapacaklar bunu. Bunlar hep hadislerde haber veriyor. 7 sene sonra vefat edecek Mehdi'nin cenazesini İsa Aleyhisselam kıldıracak. Ölecek o. İsa Aleyhisselam 40 sene kalıyor. 7 sene Mehdi ile beraber. Ondan sonra ne kalır? 33 mü? 33 sene sonra İsa Aleyhisselam da vefat edecek. Evlenecek bir kabileden çocuğu olacak. Daha dünya peygamber çocuğu görecek. Ha tabi o dönem peygamber vasfıyla değil. Neticede